Yine kafadan, yine başladık yine kafadan, alır çakarız. Sakin ol evlat, söndü artık havanız. Yaşam misaliyle burada farkımız, sen sakin ol biz noktayı koyarız. Yaşama dair klandır benim.
Yeni bir Wolfteam videosundan herkese selam arkadaşlar. Ben Yaşam Misali Erdem. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün son atmış olduğum video ile ilgili biraz açıklamalarda bulunacağım. Sonra sizi uyku versus videosuyla baş başa bırakacağım. Bundan bir gün önce, iki gün oldu bugün, Perşembe günü videoyu attım ve bugün cumartesi. Keşke böyle bir şey atmamış olsaydım ya da yapmamış olsaydım. Ama pişman mıyım? Değilim. Çünkü böyle bir video gerekiyordu. Böyle bir içerik de bayağıdır aklımdaydı ama bir türlü zaman bulup da yapamadım. Farklı farklı içerikler yaptığım için o içeriği yapmaya fırsat bulamıyordum. Perşembe günü de fırsatını buldum ve yaptım. Çünkü niye yaptım? Biliyorsunuz beni takip eden arkadaşlar az çok bilir ya da yeni takip eden arkadaşlar eski videolarıma bakarak yine görebilir. Ve eski, daha eski kanalımda yine vardı. Oyunda tanınmış birkaç kişiye, bu oyun birincisi de dahil olmak üzere troll yapmıştım. Ve bunun üzerinde gidiyordum. Troll videosu devamlı yapıyorum. Ve yine yaptım. Şimdi dedim ki kendi kendime devamlı böyle tanınmış kişilere yapacağıma dedim. Bir günde takipçilerime yapayım bu bir troll dedim. Troll videosunu yaparken Wolf Team'in ne yaptığını, nereye gittiğini, yani oyunun ne hale geldiğini de size videoda belirtiyorum zaten. Buraya kadar gerçekleri anlatıyorum. Oyun şöyle oldu, oyun böyle oldu, oyunun boku çıktı, oyun gidiyor. Bunların hepsi gerçek zaten. Gerçek yaşadığımız ve de ben oyunla ilgili tüm düşüncelerimi size söyledim. Ve bu oyunun böyle gidişatının ardından benim de oyunu bırakacağımı belirttim. Ama sonunda da diyorum ki bu bir trolldü arkadaşlar. Bu sefer de sizi trollüyorum dedim. Trollemek istiyorum ya da trolledim dedim. Şimdi bazı ileri zekalı arkadaşlarımız giriyor videoya, başlığı görüyor. Başlıktan videoya geliyor, videonun üç dört dakikasını izliyor. Ondan sonra diyor ki o Yaşam Misali oyunu bırakmış. Evet, ne güzel söyledi. Yaşam Misali oyunu bırakmış. Ama demiyor ki videonun sonunda da troll yapmış. Videonun sonunda özellikle söylüyorum trolleyeceğimi, troll yaptığımı. Ama işte videoyu izlemeden, etmeden gelen arkadaşları anlamıyorum. Biz esas Türk milleti olarak böyle bir insanız. Böyle bir kişiliğe sahibiz. Yani biz böyle bir şeyi abartmayı seven bir milletiz. Hadi hiçbir şeyi görmediniz, etmediniz. Ben yorumlara sabitlemiş, sabitlemiş olduğum bir yorum vardı. O yorumu da mı okumadınız? Anlamıyorum. Bunun üzerinde de daha fazla durmak istemiyorum arkadaşlar. Ben yaptığıma pişman değilim videoyu. Ulan ben videoda küfür etmiyorum. Ulan videoda ben kimseyi küçük düşürmüyorum. Ulan ben videoda kimseye hakaret etmiyorum. Sadece o sadece oyunun gidişatı hakkında konuşuyorum ve sonunda da bırakıyorum diyorum ve en sonunda da diyorum ki bu bir trolldü diyorum.
Bunun anlamayacak kadar beyniniz yoksa benim de diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bu açıklamayı da burada bitirelim. Daha fazla da uzatmaya gerek yok. Çünkü sevenimiz var, sevmeyenimiz var. Bizi seven herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Arkamda duran, oyunu bırakınca bana üzülen, ağlayarak yorumlar, <laughs> ağlayarak videoyu izleyen arkadaşlar, ben bırakıyorum diye oyunu bırakan arkadaşlar, hepinize selam olsun. Ama şunu da unutmayın, herkes kendi yoluna baksın arkadaşlar. Şimdi ben bırakıyorum diye siz bırakmayın. Yani ben gidiyorum diye üzülmeyin. Yani bu oyuna kimler geldi, geçti, gitti. Bizler de gelip gelip gidiyoruz. Az kaldı. Oyun zorluyor. Bora'nın da kayıtları başlamış. Bu arada ona da hayırlı olsun. Neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. Burada da bir şey dikkatimi çekti. Onu da size, onu da size söyleyeyim. Kazanmam otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olmuş. Yarın kırk bin olacak. Buna hiç dikkat etmedim. Bakın otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Çok güzel bir rakam. Neyse arkadaşlar, umarım benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi sizi uyku versus videosuyla baş başa bırakıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.